Süreniz beş dakikadır Sayın Öztürk, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı Savunma Sanayi Bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Türk milletini en iyi özetleyen tasvirlerden biri, belki de cenk meydanında atın üstünde kılıcıyla, ok ve yayıyla, düşmanıyla göğüs göğüse çarpışan Türk yiğidi portresidir. Türk milleti olarak kahramanlığı ve cenk meydanlarındaki vuruşmasıyla dünyaya nam salmış bir milletiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir babası olarak nitelediği büyük Türk milliyetçisi Ziya Gökalp'in dizelerinde dile getirdiği gibi, cenk meydanında nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümit. Şehidi mahzun etme ya Rabbi, soyunu zebun etme ya Rabbi diye dua ederek vatan, millet, bayrak uğruna görev yapan güvenlik güçlerimize minnettarlığımızı ifade ediyor. Yüce Allah'tan gazilerimize şifa, şehitlerimize de rahmet diliyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, Cumhuriyet'le birlikte ülkemizde artan ve gelişen sanayileşme, milli güvenliğimiz açısından silahlı kuvvetler envanterinin daha modern ve etkin özelliklere kavuşması için yapılan çalışmalar da hiç şüphesiz etkilemiştir. Teknolojik gelişmelerin hız, hız kazandığı ve bilişimden istifade etmenin gerekli olduğu günümüzde savunma sanayi de tabii olarak büyümeye, değişmeye ve gelişmeye açık bir alandır. Görülen odur ki Cumhur İttifakı'nın ortak ideali ve hedefi yerli ve milli üretim, savunma sanayinin de gündeminde ve hedefindedir. Türk mühendislerinin öncülüğünde yurt dışı geliştirme modeli doğrultusunda son teknoloji ve üretilen savunma araçları bu düşüncenin tezahürüdür. Ne mutlu ki bugün savunma sanayimizdeki yerlilik oranı yüzde yirmilerden yüzde seksenlere ulaşmıştır. Kara, deniz ve hava araçlarının yanı sıra siber güvenlik, elektronik harp ve radar sistemleri, hava savunma ve silah mühimmat sistemleri alanında önemli projeler geliştiren Savunma Sanayi Başkanlığı kanaatimizce takdir edilecek işlere bundan sonraki süreçte de imza atacaktır. Göktürk Yer Gözetleme Uydusu, Altay Ana Muharebe Tankı, Ejder Yalçın Zırhlı Taktik Aracı, T C G Anadolu Hücum Gemisi, Preveze Denizaltı, Akıncı İHA, Aksungur SİHA ve adını bizzat Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin verdiği Milli Muharip Uçağı Kaan gibi yüksek teknoloji projeler ve daha birçok proje ülkemiz adına son derece gurur vericidir. Bu vesileyle bu projelerde emeği geçen her bir çalışana, mühendise ve yetkililere gönülden teşekkür ediyorum.
Değerli milletvekilleri, teknolojisi yüksek savunma sistemlerinin kurulması ve kullanılması bir ülkenin genel güvenliği ile doğrudan bağlantılıdır. Bu bakımdan Türkiye'nin savunma sanayi açısından önemli bir düzeye gelmesi bölgemizdeki gücümüzü ve güvenlik refleksimizi de artırmıştır. Son yıllarda özellikle İHA ve SİHA'larımızın etkin kullanımı milli güvenliğimiz adına olumlu sonuçlar doğurmuştur. Hava üstünlüğünü ve operasyonel kabiliyetini kanıtlayan SİHA'larımız yirmiden fazla ülkeye ihraç edilerek ülkemizin gerek ekonomisine gerekse prestijine katkı sağlamıştır. Mali açıdan Türk savunma sanayinin geçtiğimiz yirmi yıla, yılda çok önemli bir büyüme kaydettiği görülmektedir. Açıklanan rakamlara göre Türk savunma ve havacılık cirosu iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle yaklaşık on iki milyar dolara yükselmiştir. Prestij açısından bir örnek verecek olursak da kardeş ülke Azerbaycan'ın elde ettiği Karabağ Zaferi'nde ülkemizden alınan SİHA'ların etkisi yadsınamaz bir gerçektir. Karabağ Zaferi ile birlikte tüm dünya Türk SİHA'larının başarısını konuşmuş, bu husus elbette bizlere de gurur kaynağı olmuştur. Birileri başarıyı ve desteği Washington'da, Londra'da, Brüksel'de, Berlin'de ararken biz Anadolu'nun pırıl pırıl gençleriyle gözlerindeki ışıltıdan aldığımız ilham ve tertemiz dimağlardan yükselen fikirlerle Türk ve Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerimi burada son verirken Savunma Sanayi Başkanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı bütçesinin hayırlı vesile olmasını temenni ediyorum. Güvenlik bağlamında binlerce yıllık askeri tecrübemizi gelişen teknolojiyle buluşturarak geleceğimizde güvence altına alacağımıza inandığımızı belirtmek istiyorum.
Teşekkürler Sayın Öztürk. Milliyetçi Hareket Partisi adına son konuşmacı.